CapCut'a bu yeni gelen özellik çok hoşunuza gidecek. Artık sadece metni yazarak videolarımıza Türkçe seslendirme yapabiliriz.
CapCut uygulamasına giriyoruz. Yeni proje deyip seslendirmek istediğimiz videoyu açıyoruz. CapCut'a bu yeni gelen özellik çok hoşunuza gidecek. Alttaki metin butonuna tıklıyoruz. Buradan metin ekle diyoruz ve seslendirmek istediğimiz metni buraya yazıyoruz. Metnimizi oluşturduktan sonra aşağıdaki menüden metin okuma seçeneğine tıklıyoruz. Buradan Türkçeyi seçiyoruz ve kalın erkek sesini seçiyoruz. Şu anda tek bir seçenek var. İlerleyen zamanlarda muhtemelen artacaktır.
CapCut'a bu yeni gelen özellik çok hoşunuza gidecek. Artık sadece metni yazarak videolarımıza Türkçe seslendirme yapabiliriz.
Tamam diyoruz. Metin okuma oluşturuluyor diyor ve bir süre bekledikten sonra seslendirmemiz hazır arkadaşlar. Artık videonun üzerindeki yazıyı silebiliriz. Seslendirmeyi istediğiniz yere konumlandırabilirsiniz.
CapCut'a bu yeni gelen özellik çok hoşunuza gidecek.